Herkese merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün SchoolBoy Runaway adında bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunda böyle
Finally home. Now I'll eat and go out.
annemiz babamız bizi eve kilitliyor böyle ders yapamadığımız için, ödevlerimiz düşük olduğu için biz de evden kaçmaya çalışıyoruz. Böyle bizi görürlerse dayak yiyoruz yani, kısacası bizi dövüyorlar. Şimdi Easy'de oynayacağız. Niye? Çünkü bakın oyunun Easy'si bile hard modunda gibi bir şey yani, imkansız bir şey.
I'm standing here looking at you and thinking, maybe you should join the developers' Telegram channel and subscribe.
Normalde oynasak ekstrem gibi bir şey olur bu.
They'll appreciate it and you can follow the development of new games.
Easy'de oynasak bile oyun hard modundaymış gibi geliyor yani ondan. Normal ekstrem gibi yani. O yüzden Easy'de başlayacağız. Aa, normal değil, Easy'de.
Let's go!
Evet, şimdi izleyelim. Çocuk oyun oynuyor. Sonra arkadaşımız çağırıyor.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Anne dışarı çıkabilir miyim? Arkadaşım bekliyor.
Did you finish your homework?
Ödevini bitirdin mi?
Yes, all done.
Then show me your class journal.
Evet, hepsi bitti. Karneni getir işte, notlarına bakacağım falan diyor.
Wait, what's that? An F?
F almış. Yani düşük düşük almış.
Teacher's note? Misbehaved in class? Was goofing off! And yet you want to play outside! You should be ashamed!
İşte şey diyor.
Go study!
Sen bu notla dışarı mı çıkacaksın diyor.
No going out for you! He's grounded today!
Bugün gelmeyecek dedi galiba.
And watch out! If I see you slacking around, I'll rough you.
İşte başka bir şey yaptığını görmeyeyim diyor.
Doing homework. Me and studying just don't go together.
Ödev yapmak istemiyorum diyor. Sanırım. Biz de buradan kaçmaya çalışıyoruz işte. Yani kaçmaya çalışıyoruz derken evden kaçacağız. Bakın şurada da arkadaşlarımız gözükmüyor ki. Neyse şimdi bakalım abi. Eşyalar arayarak böyle kaçacağız. Ben oyunu biliyorum gene az çok. Şöyle şuralara bakalım. Şimdi ilk bir şuraya gidelim. Burada ne verecek? Oo, hiçbir şey vermedi. Harika. Burada ne verdi? Burada da bir şey vermedi. Aha! Bu evet, ilk lazım olanı bulduk. Cif. Cif lazımdı. Burada ne verdi? Abi burada bir şey verseydi güzel olurdu ama. Ne var burada? Oha, ne oluyor? Aa, burayı da açmamız lazım. Kapatalım. Şimdi babamızın odasına gidelim.
Eğilerek gidiyoruz buradan. Eğer böyle yürüyerek gidersek bizi duyar, sonra öldürür bizi. Yani vurur bir tane. Işığını açalım şuranın. Şöyle açabiliyoruz şurayı da. Ne verdi? Hiçbir şey vermedi. Harika. Buradan ne veriyor? Buradan da bir şey vermiyor. Aha, fener. Tamam, bakın bunlarla bataryayı alacağız. Bataryanın ne işe yaradığını söyleyeceğim. Şimdi bakın bu ortada mavi var değil mi? Bakın bunları hareket ettirebiliyoruz. Bak bunları falan hareket ettirebiliyoruz. Maviyi ettiremiyoruz. Şimdi niye ettiremiyoruz onu da söyleyeceğim. Ortadaki mavi ya. Bak burada bir küp var. Bu kübü alıyoruz. Bu mavi ya mesela. Bu mavinin şimdi şifrelerini bulacağız. Beyaz, yeşil, yeşil, turuncu mesela. Yeşil, yeşil, turuncu, beyaz, mavi.
Good job!
Yeşil, yeşil, turuncu, beyaz, mavi.
<laughs> See, you can do it!
Allah geçtik. Yeşil, yeşil, turuncu, beyaz, mavi, mavi. Ortadakine bakın. Ortadaki eğer hareket etmiyorsa zaten ortadaki en önemli olan. Ortada farklı renkler çıkabiliyor. Kırmızı falan. Sarı, sarı, yeşil, mavi.
Just score all
Sarı, yeşil, mavi. Yeşil, mavi. Evet yaptık. Bakalım ne veriyor bize. Ne verdi? Key card, tamam. Arabanın anahtarını verdi. Şuraya da bakalım. Abi güzel bir şey verdi.
terrible!
Batarya vermedi mi buradan bize ya? Eyvah, bataryayı bulamadım. Şimdi şu anahtarı bir...
Come on! Well, well!
Oops.
Is that noise coming from bedroom? I check.
Yakalanacağız.
I need to get back to my... I need to hide somewhere quickly.
Tamam. Yakalanmayacağız.
I hope I don't get caught.
Yakalanmayacağız.
I hope I don't get caught.
Wait a second. Is someone was here?
Burada biri mi var diyor.
Oh,
Evet. Gördüğünüz gibi.
something's pressing.
Phew.
Arkadaşlar oyunun her detayına bakın.
I thought I was done for.
Mesela o çiçek eğer orada dursaydı direkt gelirdi, bizi bulabilirdi yani o çiçek yüzünden. Oyunun her şeye dikkat etmemiz lazım oyunda. Mesela ışık açık olsa, kapı açık olsa falan bizi bulmaya giderdi. Ve tuvalete gitti bu arada. Bakmayalım, bakmayalım, boş verin. Şimdi bakın bu anahtarı bulduk. Bu anahtar bizim için önemli. Şimdi annemiz nerede bir bakalım. Mutfakta büyük ihtimalle.
Stop.
Dur.
Who closed the door?
Bakın kapıyı açık unuttuğumuz için mesela şu an o kapıyı kapatmamız lazım.
Hey, you little brat! Where did you go?
Abi kesin öleceğiz ya.
Evet, annemiz verecek bize. Kesin öldük ya. Abi bulmasınlar ya. Bulamadılar. Bulamadılar. Yok, arıyorlarmış hala. Ben müzik bitince bulamadılar zannettim.
Abi buraya bakma. Tamam bakma buraya.
Bitti, çok iyi. Tamam, çok güzel. Şimdi bakın bu zile tıklayacağız.
I'm coming.
Bu zile gidiyor yani ta dışarı çıkıyor. Biz de hemen mutfağı kontrol edeceğiz tabii. Hemen etmemiz lazım ama. Şimdi şu ampulü bulmamız lazım bize. Ne bulduk? Ya bu çivi değil ya. Bu önemsiz şu an. Böcek.
All missed.
I need to create a smoke screen.
Şimdi onu açtık. Onu açmamız lazım da niye söyleyeceğim. Şimdi onu açınca duman çıkacak böyle. Duman çıkınca da pencereyi açacak, mutfağın penceresini. Mutfağın penceresini biz kendimiz açarsak bizi yakalıyorlar.
All missed.
O onu kendisi açacak ve biz oradan rahatla çıkabileceğiz dışarıya. Oğlum biz onu açmışız zaten.
Writing to me.
Biz onu açmışız zaten oğlum. Ben söylemeyi unuttum ya da söyledim hiç hatırlamıyorum. Biz hemen şunu bir açalım. Babamız görmeden. Tamam, tornavida. Gördü bizi. Gördü bizi. Koşun. Lan bu da gördü.
Hiding?
You little brat.
Just you wait.
Lan saklan saklan saklan. Saklandım. Abi inşallah bulmazlar bizi.
<laughs>
Gördü ya.
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
İşte gördüğünüz gibi. İşte bizi görünce böyle tokatı yapıştırıyor. Tamam, şimdi şöyle yapacağız bakın. Bilgisayarı açacağız. Açtık mı lan? Evet, açmışız. Şimdi bilgisayar şifresini biliyorum ben. Bu her oyunda böyle zaten. Andrev 2002. Bunu giriyoruz. Mail'dan babamıza böyle sahte mesaj göndereceğiz. Mesela hi baby yazdık.
Not to him!
Sleep modu alalım da hızlı açarız bilgisayarı.
I'll go check who's writing to me.
Şimdi kontrol ediyor. Açmış zaten. Ben riski alsam mı? Almayacağım. Risk almayacağım. Duyduk, tamam. Kapının sesini duyduğumuzda çıkmamız lazım. Hemen hızlıca bak abi.
Bulduk. Aşırı iyi. Bulduk. Aç. Buraya ampul yerleştireceğiz çünkü lambamız olmadığı için tabii ki. Bezi de bulduk. Harika. Bezi bulduk. Şimdi burayı kapatalım. Buraya geleceğiz şimdi. Bakın bu bezi yıkayacağız. Burası kirli, tamam mı? Buraya böyle bu cifi buraya sıkacağız. Sonra bezle temizleyeceğiz. Kapının numarasını da babamızın laptopundan bakacağız. Onun için şarj aleti bulamadık biz ama ne yapacağız? Şarj aletini nereden bulacağız ya? Neyse şimdi onu bunu boş verin de biz şunu bir yapalım. Aa bakın şu screwdriver'ı da alalım. Aç bu ışığı. Ne veriyordu buradan bize? Şuraları aç. Tamam. Al bunu. Şimdi bunu tekrar kapatalım ki öğrenmesinler bizi. Buraya şey yaptığımızı. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bunu açıyoruz. Bunu da tekrar koyuyoruz. Tamam. Bu şimdi ses çıkartacağı için gelecek bunlar. Bunlar değil. Sadece annemiz gelecek ama bu böyle yıkama bitince gelecek. Çabuk çabuk gelsin ya. Hadi. Şimdi duyacak ses.
Damn! Is that noise coming from the bathroom?
Aç aç aç. Aç aç hadi. Kapat. Tamam. Şimdi bizden şüphelenmeyecekler. Yani gelse de bir şey görmeyecek.
Well... Huh. Is it just me or... I keep thinking something is wrong again.
Şüphelenmedi. Tamam. Şüphelenmedi gördüğünüz gibi. Şimdi bu anahtarla burayı açacağız bakın. Buradan da bize önemli bir şey veriyor. Ne verecek? İlaç. İlaç verdi, tamam. Bu ilaç işimize yarar. Bu ilaç da ne işe yarıyor şimdi göstereceğim size de ondan önce.
I have to go water the plants.
Koş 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 koş. Lambanın açık olduğunu fark ederse bizi var ya öldürür. Çıktı çıktı. Batarya burada mı? Bizim bir tane batarya bulmamız lazım şimdi. Bulamayacağımız için çıkıyoruz buradan. Şimdi bakın şurada bir tane şifre var. Onu bulacağız. Ne? 246 yazıyor galiba ya da 600 642 ya da 264, bilmiyoruz. Bakacağız.
Stop.
Ne yaptık biz?
Door.
Lan nasıl açık?
Open!
Ne yaptık?
Come!
Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben gerizekalı.
If there's nothing to clean the floor with, you'll be Cleaning the toilet.
Arkadaşlar ben geri zekalıyım bu arada. Açtık sonunda. 294'müş. 8709.
I would show them how it's done.
8709. 8709. 8709. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle bir oyun durduralım. Telefona not olacağım. Yani mal olduğum için hemen unuturum ben. Şimdi arkadaşlar oyun bitti şu an. Şöyle yapıyoruz bakın. Zile bastık. Mal bu adam ha. 8709.
Let's run outside while we have time.
Açtık kapıyı.
<gasps> Get in here, quick!
Come here.
Kaç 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 kaç. Kaçıyoruz. Koş abi, arkadaşların yanına git. Abi arkama bakmayacağım, koş. Kaçtık. Yes. Kaçtık.
All right, all right. Well done.
Evet, gördüğünüz gibi kaçtık kapıdan. Uf abi ya, sonunda. Evet. Şimdi oha 22 dakikada kaçmışız. Şimdi diyor ki evet kaçtım diyor. Arkadaşlarım ya ben kısa tutacağım. Kaçtım diyor ama eve nasıl döneceğim onu bilmiyorum diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitirdik. Evet gördüğünüz gibi kaçtık arkadaşlar. Bir sonrakinde de çatıdan kaçacağız. Onu da büyük...
Say hi to Topsy for me.
Benim sözümü kesme bir daha. Çatıdan kaçacağız. Buradan da gece gündüz yapabiliyormuşuz bu arada. Daha yeni görüyorum. Gece olsun. Bir sonrakinde de çatıdan kaçacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.